Sadi Hocam, askere giderken kütüphaneden istifa edip ayrılmıştınız.
Evet.
Askerlik bitti. Ondan sonra neler yaptınız?
Askerlik bittikten sonra ortalıkta dolanıyorum şimdi. İş yok, güç yok. Sonra oranın genel sekreteri olan efendim her zaman kendisine teşekkür ettiğim, her gördüğümde teşekkür ettiğim, hatta beni gördüğü zaman bir daha teşekkür ederim diye yolunu değiştiren bir adam vardır. Ekrem Karadişoğulları. Tekrar nedir? Beni görüyor, Sadi nerelerde dolanıyor. Bir kanunda bir yer var, dönerse alabiliriz. Kanunda bir şeyse bir değişiklik olmuş. İstifa eden adamlar tekrar yerlerine döndükleri zaman alınıyormuş o zaman. Beni sesledi, ben de gittim, dedi ki ya niye ortalıkta dolanıyorsun? Gel burada yine çalış Özege'de. Çok iş var dedi. Peki olur dedik. Tekrar bir daha yaptık. Sonra da şef oldu burada.
Kütüphanede.
Kütüphanede şef oldum. Ve böylece kütüphanedeki memurluğum 7 yıl sürdü. Muvakkat yevmiye işçilik, memurluk ve şeflik.
Bu 7 yıl boyunca katalogları mı hazırladınız?
7 yıl boyunca kataloglara çalıştım. Ondan sonra da ayrıca bir takım üniversitede bir takım faaliyetlerim oldu.
Şöyle kataloğu vereyim de gösterin.
1973 yılında ilk defa bu kataloğu, diğer iki cilt daha var, onu da getirirsen doktor bey. 72'de girdim, 73'e kadar gece gündüz çalıştık, bu kataloğu çıkardık. Sonra üniversite yayınladı bunları. 78'de ve 80'de bu iki kataloğu daha var. Bir üçüncü, dördüncü kataloğu daha var. O da bunların indeksleri, konu indeksi falan. O orada şu anda yok burada yanımda. Bütün bunları nedir hazırladık ve o muazzam külliyat, dünyada bir eşi bulunmayan bu nadir kütüphane şu anda Atatürk Üniversitesi'ndedir. Efendim, fakat bu Atatürk Üniversitesi'ne belki oraya gelemeyiz, unuturum diye anlatayım. Rektör yardımcısı olduğu zaman bunları bütün dijital ortama nedir soktuk. Dijital ortamdan sonra bütün nedir şeyleri parasız olarak şey yaptık. Üniversitede şu anda istediğiniz kitaba girip indirebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Vakıf olduğu için o 57 bin cilt kitabı para vermeden, hiçbir şeye el dokundurmadan, bir şey yapmadan hem kitabı indirebilirsiniz internet sisteminde hem de okuyabilirsiniz.
Evet. Görünüşe göre 7 yılda 3 cilt bir eser çıkmış meydana. Küçük bir şeye benziyor ama 4 cilt, ama aslında bunları meydana çıkarabilmek için o 47 bin cilt kitabın her birisi elinizden geçmiş, okumuş, anlamış olmanız lazım bunları.
4 cilt, bir tane daha var. Elinden geçmesi lazım. Tabii. Tabii.
Zor bir iş. Evet. Evet.
Onun için nedir yani bibliografi hususunda Türkiye'de iyilerden birisiyim yani.
Evet.
Hep hasreten Osmanlıca kitaplar üzerinde.
Kütüphanede neler yapıyordunuz? Arkasından da Seyfettin Özege'yi soracağım. Kütüphanede zamanınız nasıl geçiyordu?
Kütüphanede zamanım hep zaten bunları nedir okumayla, konu sistemini vermeyle. Yani çünkü buna konu numarası vermek için kitabın mahiyetini okumanız lazım. Kitap neden bahsediyor? Roman mıdır, edebiyat mıdır, fen bilimleri midir? Çünkü sadece değil ki matematik var, kimya var, fizik var. Eskiden çok ciddi kitaplar yapmışlar. Hatta size şunu anlatayım ben. Efendim gece lisesinde okurken yine orada çalışıyorum tabii. Bir gün bir matematik sorusu lazım geldi. Bir matematik kitabını okuyorum. Bir matematik kitabını nedir karıştırıyorum. Orada bir matematik sorusu nedir gözüme çarptı. Bizim bu nedir adam oradan almış oraya koymuş.
Evet.
Yani böyle eskiden çok büyük matematikçiler yazılmış. Ben oraya girmeyeyim de çok büyük matematikçilerimiz var. Çok büyük alimlerimiz var Osmanlı döneminde. Tabii bu kitapları okuyup bilmediğimiz için, fenciler Osmanlıca bilmediği için dünyadan haberleri yok ne var ne yok diye. Bunu Ekmelettin Bey'le beraber bir hatıramı anlatacağım orada. Bir hatıramızı anlatacağım.
Evet. Evet. O zaman Seyfettin Özege'yi bize anlatın.
Seyfettin Özege hiç evlenmemiş. Babası nedir efendim askeri bir görevi var. Hiç evlenmemiş. Sonra kendisi de İş Bankası'nın burada genel müdürlüğünü yapmış bir adam. Fakat iki fakülte bitirmiş. Hem efendim hukuku bitirmiş, hem siyasalı bitirmiş. Yabancı dil biliyor, Fransızcayı çok mükemmel biliyor, Arapça biliyor, Farsça biliyor. Efendim Şehzadebaşı'nın caminin muvakkitliğini, 35 sene muvakkitliğini yapmış. Sefte kadar, sedef kakma ustası kendisi. Çok grand tivaretli, poterli bir adam idi. Fakat sonradan öğrendik ki hiç kendisini fark ettirmiyor, sevmidabı tutuyor. Yani bir gün oruç tutuyor, bir gün açıyor. Böyle bir adam. Cumhuriyet okuyor. Fakat kendisi de böyle.
Evet. Ayrımcılık yapmamak açısından önemli bir ders bu bana.
Ayrımcılık yapmamak açısından önemli bir şey, evet. Damga vurmamak lazım. Sanma ey hace, senden zerü sim isterler. Yevme la yenfe'u de kalbi selim isterler.
Evet. 47 bin cilt kitabı hediye ettiğine göre zengin birisi mi Seyfettin Özege?
Bütün nedir varidatını, gelirlerini hepsini ona göre yapmış. Bir de Cumhuriyet döneminde herkes kitaptan nedir? Hani bizim bu dönemde de kitapları çöplüğe attılar ya. O zaman da nedir? Millet nedir bunlardan kurtulmak için nedir? Çöplüğe atarken bu adam toplamış. Büyük bir hizmet yapmış.
Evet.
Binlerce doktora yapılıyor şu anda bu kütüphaneden. Sadece bizden değil, en fazla yabancılardan geliyorlar. Mesela o zaman böyle internet olmadığı için Çin'den oraya çalışma yapmak için adam geldiğini biliyorum. Çin'den, Japonya'dan.
Şu anda Çin'in ne kadar terakki ettiğini, Japonya'nın ne kadar terakki ettiğini anlıyoruz değil mi? Biz attığımız zaman o adam toplamış, oraya getirmiş koymuşlar. Veya işte zamanımızda çöplüklere attığımız kitaplar gibi, hadisleri, ayetleri, fıkıhleri attığımız gibi.
Evet, maalesef. Seyfettin Özege ile siz...
Farkı yok yani. Onunla onun arasında fark yok. Belki bu daha şiddet gibi geliyor bana.
Evet, maalesef. Siz Seyfettin Özege ile tanıştınız mı?
Seyfettin Özege ile tanıştım. Bizi nedir gönderdiler Seyfettin Özege'nin yanına. Kendisiyle de adam çok efendi bir insan, çok kültürlü bir adam. Size bir hatıramı anlatayım. Efendim bir adam orada Yemen'le ilgili nedir bir doçentlik tezi hazırlayacak. Gelmiş orada Osmanlıca kitapları tespit etmeye çalışıyor. 3-5 kitap tespit etti. 3-5 kitap tespit etti. Dedim ki sana bir tavsiyede bulunayım dedim o hocaya. Ehsan Süreyya Sırma. Tavsiyede bulunayım dedim. Özege'nin yanına git. Yemen'le ilgili ne yazılmışsa sana yarım saat içerisinde görür dedim. O da beni nedir efendim ya işte hele bir gidelim göre bak ne var ne yok diye çok fazla ümit var olarak değil de ümitsiz olarak Özege'ye gitmiş. Demiş müsaade et demiş ben bir aşağıya ineyim geleyim. Fişleri var çünkü. Fişlerinden diyor 30 küsur tane kitap çıkarttı getirdi. Yemen'le ilgili benim kütüphanemdeki numaraları da bunlardır demiş. Gel dedi ki ya bir ölçü gitmişim dedi ya. Ben ancak 6-7 tane bulmuştum. Adam bana 30 küsur tane kitap verdi.
O zaman fişlerden bulunuyor. Bir kitap bulmak da zor tabii.
Bir kitabı nedir? Tabii bulmak da zor. Yani konusunu bileceksin ki adam çünkü Yemen demiyor ki. Başka bir ad kullanıyor. O adı Yemen'le nedir bahsediyor. Yemen'den bahsediyor. Yemen'in bir güzel nedir adı var mesela diyelim bulmamış. Efendim işte onu efendim adamın kitabın adına koymuş ama kitabın mahiyeti Yemen. Yani illa da onu anlatacak gibi bir isim koyma şartı yok eskilerde.
Evet.
Böyle kültürlü bir adam. Seyfettin Özege hakikaten muhteşem bir adamıydı. Bir hatıramı anlatayım yine. Bu Seyfettin Özege dedi ki ya bir kitap var dedi. Onu nedir buralarda ben bulamadım dedi. Orada bu işlerle uğraşan bir adam var mı? Var dedim. Yavuz Akpınar bu Azerbaycan'daki neşredilmiş Sovyetler Birliği döneminde o zaman eski zamanda basılmış olan Türkçe kitapların kataloğunu yaptırmışlar Sovyetler Birliği. Bu arada şunu söyleyeyim. Sovyetler Birliği bir medeniyettir. Sovyetler Birliği'nde ilim vardır. Bunu Kazakistan'da da gördüm, hissettim. Bunu bir münasip bir yerde açarsamsa Kazakistan'da yapılmış bir kitaplardan bahsedeyim. Yapılmış tercümelerden. İbn Sina ile ilgili.
Dedi ki o kitabı bana nedir gönderebilir misiniz? Ben de geldim Yavuz Akpınar Bey, bu işlerle uğraşan gerçek Türkçü. Türkçü öyle olur. Parmak sallamayla değil.
Evet.
Yavuz Bey'e dedim ki ya abi dedim, şeyhim diyorum kendisine de. Ya şeyhim dedim böyle böyle senin o kitabı istiyor gönderelim dedi. Olur dedi. Gönderdik adama. Fakat adam vefat etti. Vefat edince Yavuz Bey bana dedi ki Sadi Hoca kitap gitti dedi. Bizim katalog gitti dedi. Yavuz Bey gitmemesi lazım dedim. Bakalım dedim. Sonra rektörlük bizi tekrar efendim şeye gönderdi. Hem taziye verelim diye hem şey yapalım diye yani. Bir de artık kitapları vardı, onu ölümden sonra gönderecekti. Onları da almak için nedir geldik buraya. Yaşlı bir kadın geldi, bizi hoş geldin dedi falan şu bu. Yalnız kadın oturmadan dedi ki bir dakika müsaade edin dedi. Seyfettin Özege'nin bu kitabı bir kağıda sarmış, kolye sarmış. Kağıdın üzerinde yazmış. Bu kitabı Sadi Çöğenli vasıtasıyla Yavuz Akpınar'dan alınmıştır. Kitabın sahibine Sadi Çöğenli vasıtasıyla teslim edilmesine.
Vefat etmeden bırakmış.
Vefat etmeden bunu yazmış ve bırakmıştı. Müslümanlık bu. İslam'ın istediği de bu. Üfürüp sonra fırıldak çevirmek değildir. Ve İslam'da esas İslam'ın ruhu budur. Onun bunun malına tecavüz etmeyeceksin. Aldığın emaneti yerine vereceksin.
Evet. Hal durumu değil mi? Hal ilmi.
Haldir İslam, kal değildir.
Evet.
Söz değildir İslam. Uygulayacaksın İslam'ı, tatbik edeceksin.
Davranış.